Arka sokaklara Mesut ve Selin ikilisi geri döndü. Ama ortada bir şey var. Mesut bu hafta da fazla gözükmeyecek. Bunun en büyük sebebi ne? Haydi açıklayalım. Selin ne zaman kadroya dahil olacak? Bunun da cevabını vereceğiz. Çünkü ortada bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Aldığımız duyumlar ve tahminlerimi, fikirlerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Şimdi anlatımıma geçeyim. İlk öncelikle Mesut kadroya dahil oldu. Ama bu haftaki bölümde de yine fazla gözükmeyecek arkadaşlar. Neden derseniz senaryo gereği. Senaryo bu şekilde işlenecek. Sebebi ise büyük ihtimalle Selin'in başına bir olay gelmiş arkadaşlar. Ya Türkiye'de ya da bir hastalığım var, bir durum var ya da kaçırıldı mı? Ama dediğim gibi Selin'le alakalı bir problem var. Mesut da bunu çözmeden tam anlamıyla geri dönmeyecek. Uzaktan ekiple iletişime geçecek arkadaşlar. Selin'i hatta bu haftaki bölümde büyük ihtimalle görmeyeceğiz. Gelecek haftaki bölümde göreceğiz. Mesut da dediğim gibi bu problemle uğraşacak diyebiliriz. Mesut'u tam anlamıyla hikayede, kadroda ne zaman göreceğiz derseniz iki hafta sürer büyük ihtimalle arkadaşlar. Mesut ve Selin ikilisinin geri dönüşüne çok sevinenler ve bir de Ali'nin de geri dönmesini isteyenler videomuzu beğenerek sayımızı yapıma gösterelim arkadaşlar. Ben Ali'nin geri dönmesini çok istiyorum. Ali şimdi öldü diyeceksiniz. Kaç kişi şehit oldu sonradan döndü arkadaşlar. Yani senaryoyla bunu halledebilirler. Sadece oyuncuyla anlaşsınlar. Ali karakterini oynayan Alp Korkmaz da hiçbir projede oynamıyor. Belki tepkimizi gösterirsek Ali de geri döner arkadaşlar. Mesut'un gelişiyle reytinglerde yükseliş yaşandı. Zaten herkes eski ekibi istiyor. Olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz her an yaşanacak gelişmelerden bence hemen kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız.